Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyiz. Videoma geçmeden önce emeğe saygı olarak videomu beğenmeyi, bildirim butonunu açık tutmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. T V sekizin sevilen dizilerinden olan Doğduğun Ev Kaderindir dizisinin başarılı oyuncusu Demet Özdemir'den yepyeni görüntüler geldi. Demet Özdemir birbirinden güzel fotolarını kendi Instagram sayfasının story bölümünden hayranlarıyla paylaştı. Fotoğrafları bir araya getirerek sizler için yepyeni bir video hazırladım. Umarım videolarımdan memnunsunuzdur. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup destek olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.